Herkese merhaba. Elimde kitaplar var ama içerikleri insanın canını yakan, içini sızlatan kitaplardan oluşuyor. İçinde savaş geçen, savaşın acıları geçen, savaşın acımasızlığı geçen kitapları derlemek istedim. Elbette çok fazla var ama ben kolay okunan, çabukça anlaşılması mümkün olan ve önemli şeylerin altını çizdiğini düşündüğüm hem tarihsel olaylar hem de kurgusal olarak kitapları önünüze getirmek istedim bu videoda. 4 yerli, 6 yabancı yazara ait kitap var ama içinde seriler var. O yüzden de çok güzel kitaplar tavsiye edeceğimi şimdiden söyleyebilirim. Çok uzatmayalım, işte o kitaplar. İlk kitabımız ismiyle de savaşı çağrıştırıyor. Ama elbette savaştan daha çok sevdiğimiz barışı da çağrıştırıyor. Tolstoy'un büyük eseri Savaş ve Barış. Tolstoy'un 7 senede yazdığı Savaş ve Barış dev bir eser elbette ki. Tarih, savaş ve savaşın aktörleri konusunda kendine özgü kavrayışını sergileyen Tolstoy bize çok güzel bir serencam çiziyor. Savaş ne? Olunca ne oluyor? Olunca kimlerin başına büyük felaketler geliyor ve bu savaşın çıkmasında kimlerin tesiri büyük, hatta kimler savaşı seviyor. Savaş ve Barış dünyaca bilinen bir klasik. Sadece bu değil, pek çok baskısı var, pek çok yayın evinden çıkmış şekli var. Ben aslında Hasan Ali Yücel klasiklerini tercih ediyorum ama şimdi elime bu geçti. Sizin için önemli bir alternatif olarak İş Bankası yayınlarından çıkan Tolstoy'un Savaş ve Barış'ına da bakmanızı istiyorum. İkinci Dünya Savaşı gerçekten dünyanın tam manasıyla bir kabusa uğradığı savaşlardan bir tanesi. Son büyük savaş ve Avrupa neredeyse yerle bir oldu. Hitler dünyayı kastı kavurdu. Mussolini gibi diktatörler İkinci Dünya Savaşı'nda dünyanın kanını emen canavarlar haline dönüştüler. İşte Markus Zusak'ın Kitap Hırsızı tam manasıyla bunu anlatıyor. Bir çocuğun gözünden İkinci Dünya Savaşı'nın acıları, yoksullukları, fakirliği, ölümü, insanı hiçe sayan o yıldırıcı savaşın şekli ve aktörleri karşımıza çok güzel diyaloglarla, göz yaşartacak hissiyatlı, duygusal olaylarla çıkıyor. Bir Yahudi'yi saklayan bir aile ve başına gelen pek çok şey bu kitabın içerisinde çok kolay okunan, Okundukça okunan bir kitap. Kitap Hırsızı zaten bilinen bir kitap ama savaş, içinde savaş geçen kitaplar arasında da önemli olduğunu düşünüyorum. Hep böyle bugünden bahsedecek değilim. Eskilere de götüreceğim elbette ki sizi. Hatta tarihin en eski savaşlarından bir tanesine, tarihin sözlü kültürün, bırakınız yazılı kültürü, sözlü kültürün en önemli kitaplarından ya da daha doğrusu daha sonra kitaplaşmış olan eserlerinden ikisine, Homeros'un İlyada ve Odysseus'ine. Savaş denince elbette ki aklımıza bu destanlar geliyorlar. Homeros sözlü edebiyat geleneğini sürdüren bir ozan. Bu destanları İsa'dan önce 9. yüzyılda yazdığı sanılıyor. Elbette ki onun söyleyişi o yıllarda, daha sonraki zamanlarda da kaleme alarak kitap haline ya da yazılı bir eser haline getirilerek bize kadar ulaşması sağlanmış. Çanakkale'de Troya efsanesi üzerine kurulu iki eser. Manzum, okunmaları biraz güç ama içerisinde tarihin pek çok hadisesi var. Bakış açınız ne taraftan olursa olsun, olaylara nereden bakarsanız bakın, bir pencere olarak İlyada ve Odise sizin için önemli kitaplar ve savaşı anlatan çok önemli kitaplar. Oradan tekrar İkinci Dünya Savaşı'na gelelim. Tess Gerritsen da İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazilerin işkencelerine, zulmüne ve o kampların hayatı yaşanmaz hale getiren trajedisine bizi götürüyor ve bir bestecinin bir eseri üzerinden onu bir antikacı dükkanda bir kitap, müzikle ilgili bir kitap ararken bir kitap alıyor ve içinden bir nota düşüyor. O notayı yazan kişinin peşine düşüyor. İçinde başka pek çok psikolojik şey var. Soluk soluğa okunan bir roman ama romanın tam ortasında, tam göbeğinde İkinci Dünya Savaşı ve Hitler'in insanlığa yaptığı büyük kötülük var. Şimdi size içinde hem savaş, hem fantastik, hem de vampir edebiyatının olduğu bir seriden bahsetmek istiyorum. Casper Kent'in 12'si. Casper Kent, Rusya'yı Almanlar işgal etmek için geldiklerinde başlayan bir hikayeyi anlatıyor. Ve Rusya'yı kurtarmak için yardıma gelen vampirler üzerinden bize hem savaşı, hem savaşın korkunçluğunu, hem insanların yaşadıkları trajediyi, hem de arada insanüstü varlıkların karıştırdıkları pek çok şeyi anlatıyor. Keyifli, okunabilecek. Ben vampir edebiyatını hiç sevmeyen birisiyim. Hala sevmem ama Casper Kent'in bu serisini o olayın dışında bırakıyor. Danilov beşlemesi olarak geçiyor. İçerisinde 5 tane kitap var. 12 diye başlıyor. Sonra 13 yıl sonra diye devam ediyor. Arkasından Halkın İradesi, Çar'ın Laneti ve Son Ayin diye sürüyor. Hem savaş okuyorsunuz, hem bir vampir edebiyatı içerisinde insanlarla vampirler arasındaki bir ilişkiye şahit oluyorsunuz. Ama bu klasik, gevşek, her şeyin işte korkutmak üzerine kurulu olduğu bir vampir hikayesi değil. Fakat korkutmuyor mu? Zaman zaman zangır zangır titretiyor. Ama esas meselesi korkutmak olmadığı için içinde bir edebi keyif de bulmanız mümkün ve en önemlisi savaşı da arka planda, hatta arka planın daha önünde karşımızda yaşar bir vaziyette görüyoruz. Savaşın tanıklarını, savaşın mağdurlarını, savaşın kazananlarını teker teker bu 5 kitaplık seri içerisinde karşımıza çıkartıyor Casper Kent. Okunmalı mı? Vaktiniz varsa okuyabilirsiniz. 5 uzun değil mi, böyle kalın kalın 5 kitap olması çok değil mi? Evet. Ben 3 kitapta bitebileceğini düşünüyorum. Ama kitap kendi akışı içerisinde de yürüyor. Tıkanmıyor. O yüzden eğer vampir edebiyatını ve içinde savaşın olduğu bir vampir hikayesini Rusya'nın ve Almanların Rusya'yı işgal etmeleri üzerine kurulu bir öyküyü merak ediyorsanız okuyabileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Geldik bizim cephemize. Bizim yazarlarımız neler yazmış? Yaşar Kemal Usta ile başlayalım. Yaşar Kemal'in bir ada hikayesi dörtlemesi var. Karıncanın su içtiği, Fırat suyu kan akıyor baksana, Tan yeri horozları. Bu üçlü savaştan sonra mübadele dolayısıyla Yunanistan'la Türkiye arasında gerçekleşen mübadele dolayısıyla topraklarını kaybetmiş insanların trajedisini anlatıyor. Savaşta perişan olmuş, çaresiz kalmış, bütün varlıklarını neredeyse kaybetmiş, hatta organlarını, hatta hayattaki bütün ümitlerini ve varlık sebeplerini yitirmiş insanların hüzün dolu acılı hikayesi. Topraklara sahip çıkmak için yapılan o savaşın insanlara aslında gerçek anlamda topraklarını nasıl kaybettirdiğini, insanın gönül coğrafyasındaki toprakların nasıl erozyona uğradığını anlatan harika bir seri. Yaşar Kemal'in bu serisi çok bilinmiyor. Biraz tahlilleri çok, birazcık Tabii ki Yaşar Kemal'in kalemi öyle. Anadolu'yu öyle derinlemesine, öyle güzel anlatıyor ki bir ağaç için sayfalarca betimlemeler yapıyor. Denizin girdiği renkleri dakika dakika bize anlatıyor. Çok keyifli ve içinde savaş ve savaşa tanıklık etmiş insanların çaresizliği, savaştan nemalanan barbarların da insanlık dışı halleri tek tek karşımıza çıkıyor ve oldukça da güzel bir şekilde hepsini anlıyorsunuz ve savaş olmaması için insanların elinden gelen her şeyi yapması gerektiğini düşünüyorsunuz. Sultan Murat, bu da bir savaş temalı. Sultan Murat genç bir çocuk ama artık yaşlılar tükenmiştir. Savaşa, cepheye, topraklarını, vatanlarını korumak için insanların gitmesi ve o siperlerde ölenlerin yerine geçmesi gerekmektedir. Sultan Murat da işte o çocuklardan bir tanesi olarak hazırlık yapıp, talimler yapıp savaşa gitmek üzere kendini ayarlamaya çalışırken, hayatını düzenlemeye çalışırken olup bitenlerin geçtiği bir insan hikayesi ama içinde savaşın da kokusu buram buram geliyor. Evet, iki tane daha kitabımız var. Acıklı iki önemli hadise. Bir tanesi 93 Harbi dediğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı anlatan, trajik hakikatleri anlatan, cepheden bildiren, bütün gerçekleri derinlemesine karşımıza çıkartan ve bu vatanın bize kolayca teslim edilmediğini, bugün biz burada yaşıyorsak kolaylıkla burada yaşamak konusunda istediğimiz gibi tercihler yapamayacağımızı ve bizden önce bizi buralara emanet etmek için çok canların gittiğini anlatan çok can yakıcı bir metin. Öykü gibi. Kolay okunuyor diyemeyeceğim çünkü yazılanlar insanın içini acıtıyor. Ama Osmanlı-Rus Savaşı, 93 Harbi olarak bildiğimiz savaş önemli bir savaş. Osmanlı için önemli. O dünya coğrafyası için, o dönemde yaşanan hadiseler için her tarafı etkileyen, her şeyi etkileyen önemli noktalardan bir tanesi. Başımıza gelenler de Mehmet Arif Bey'in kaleminden işte bu hadiselerin derinini, içini, hatta içinin de içini, yani cephenin o çukur kazılıp insanlar içine giriyorlar ya, işte oradan bildiren bir kitap tavsiye ediyorum.
Son bir kitap daha tavsiye edeceğim. Tabii ki çok fazla kitap var. Savaş, insanlık tarihini, hani insanlık tarihi ne yazık ki kanla yazılmış olduğu için savaş da insanlık tarihini etkilemiş. O yüzden savaşla ilgili temalar yazarların çok ilgisini çekmiş. Çekmemesi mümkün değil. Çünkü herkesin ailesinde, herkesin çevresinde, herkesin ülkesinde bu acı, kan döken hadiseler yaşanmış. Savaşların hepsi haksızdır demiyorum asla. Çünkü kendini savunmak için, onurunu savunmak için, vicdanını savunmak için, insanlarını, yaşlılarını, çocuklarını kurtarmak için, başkalarının çizmeleri yurdunun topraklarını çiğnemesin diye savaşlar yapılır. Ama yapılmaması gereken bunun en ilk düşünce olarak ortaya atılması ve ilk etapta akla gelmesi. Çalışmalıyız. Savaşın dışındaki pek çok yöntemi korumalıyız. Medeni dünya içerisinde, hani dünyaya medeni diyorum ama biraz utanıyorum doğrusu. Çünkü medeni bir dünyada olmayacak pek çok şey burada var. Yaşadığımız bu çağda da değil. Geçmiş çağlardan bugüne kadar bakın İlyada'da da var. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nda da var. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nda da var. Bakın milattan önceden sonraya bugüne kadar her yerde savaşlar var. Ama son kitap öyle bir savaş var ki ismi Çanakkale. Ve Çanakkale gerçekten insanların dağ gibi dikilip ve yıkılırken heybetle yıkıldığı büyük savaşlardan bir tanesi. Bu ülkeyi kurtarmak, bu vatana sahip çıkmak için yüz binlerce insan. Cephede 200 bin kişi şehit oldu ya da olmadı. 100 bin kişi şehit oldu. Hani bu tartışmayı ben çok gereksiz ve abes buluyorum. Büyük bir savaş, çok insanımızı kaybettik. Karşı taraftaki bize saldırmaya gelen düşman da çok insanını kaybetti. Ama onlar bizim topraklarımıza geldikleri için öldüler. Oysa biz topraklarımızı savunmaktan başka bir sonucu olmayan bir işin içerisinde bizim dedelerimiz bu savaşı, bu mücadeleyi verdiler. Çanakkale Destanı'nı sadece bu kitaptan değil. Zaten bu kitabı büyük ihtimalle Yarımada Yayınları şu an yok. Belki bulamayacaksınız. Çanakkale'nin öyküsünü anlatan çokça kitap var. O kitapların içerisinden istediğinizi seçin. Çanakkale'nin öyküsü de onlardan bir tanesi. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Evet, işte anlattığım, tanıttığım kitaplardan bir kısmı. Hepsini elime alamadım. Çünkü hem içindeki konular ağır hem de kimisi ikili, beşli, üçlü set halinde olduğu için sayıları çok. Fakat siz birisinden başlayın.
Savaşı sevmiyoruz ama savaşın olmaması için savaşın niye çıktığını, çıktıktan sonra neler yaptığını, insanlık için nasıl bir felaket olduğunu anlatan kitapları hele de iyi yazılmışlarsa, hele de duygulu ve yürekten gelen kalemler üzerinden bize ulaşıyorsa okunmaya değer. Çok kitap var savaşla ilgili. Başka videolarda yaparız. Şimdilik bu tavsiyelerimizle iyi bakın kendinize demeden önce sizin savaş kitabınız hangisi? En çok sevdiğiniz, okumaktan en fazla keyif aldığınız ya da sizi çok etkileyen kitabı yorum kısmına yazarsanız biz de öğrenmiş ve savaş edebiyatıyla ilgili kütüphanemizi genişletmiş oluruz. İyi okumalar.